Abi hayırlı olsun. Aç kapıyı. Abi gelin arabası şimdi oradan gelirken bizim arkadaşa dedim onun önünü kapatalım. Abi dedi ayıptır falan, kapatsak bir şey söylerler falan. Önümüzden geçtiler, bir baktık geri geri geliyorlar. Oradan hemen makine bindim. Arkadaşa söyledim, dedim hemen şey yap, onun önünü kapatalım. Tabii o zaman da çocukluk şeyim aklıma geldi. Önünü kapattık. Onlar da çok sevindi gerçekten. Bir iki kişi gelin tarafından beni tebrik etti. Helal olsun falan dedi. Ama az para verdiler. 100, 150 TL verdiler.
Zarfın içine 150 TL mi?
Evet, 150 TL verdiler. Ben biraz daha büyük istiyordum, yani büyük miktar istiyordum. 150 TL verdiler ama da onlar da dedi ki işlerimiz var dedi. Herhalde gelin mi bekliyor? Gelin bekliyor onları. Dedi acil işimiz var dedi. Ben de mecburen kaldırdım kolayı. Yoksa ben kaldırmazdım. 150 TL yani bir makinenin marş basması 300-400 milyon para gidiyor. Evet, tabii tabii, mesela bizim köylerde düğün müğün olduğu zaman biz yolda taş maş bırakıyorduk. Gelin arabasının önünü kapatıyorduk. Evet, gelin arabası görünce gerçekten çocukluk yaptığım şeyler geldi. Onlar geldi gözümün önüne. Köyde kapattığımız şeyler geldi. Evet.
Damat ile gelin mutlu oldu mu? Beğendi mi?
Çok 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 mutlu oldular. Yani gerçekten çok çok mutlu oldular. Yani onlardan birkaç tane abla, abiler beni gerçekten tebrik ettiler.